Merhabalar gençlerim. Bu derste size dersmarket ayt denemelerinden güzel bir ikinci dereceden denklem sorusu çözeceğim. Bu soruyu iki yolda çözeceğim. Birincisi, hiçbir kısa yol görmediniz, hiçbir numara görmediniz. Soruyu nasıl çözersiniz? Kaba kuvvet kullanarak soruyu bam bam çözeceğim ve hiçbir şey de düşünmeyeceğim. İkinci yolda çok efsane bir yol. Bu yolu mutlaka izlemenizi öneriyorum. Şimdi soruyu okuyalım. Burada bize bir denklem verilmiş. Bu denklemin köklerinden biri 3 bölü 5'miş, diğeri c'ymiş. C 3 bölü 5'ten büyük, yani x2 x1'den büyükmüş. Burada garip bir eşitlik verilmiş. Buna göre c kaçtır diye soruluyor. Şimdi oturup ya buradaki gizli anlam nedir? Ya buradaki o kimsenin göremediği gizli özellik nedir diye düşünmeyeceğim ilk yolda. Ne yapacağım? Size bir kök verilmiş, değil mi? Denklemin kökü verilmiş. Gidip yerine koyacağım, o kadar. 3 bölü 5'in karesi artı 3a bölü 5 artı b eşittir 0'mış. 9 bölü 25 artı 3a bölü 5 artı b eşittir 0'mış. Hemen paydalarını bir eşitleyelim şöyle. 25'te 9 artı 15a artı 25b eşittir 0'mış. Demek ki 9'u da diğer tarafa atarsam 15a artı 25b eşittir eksi 9'muş. Tamam. Bir tane denklem elde ettim. Şimdi iki tane harf var, dikkat edin, A ve B. Hemen şöyle düşünmeniz gerekiyor. Benim bir denklem daha bulmam lazım. Bunun dışında bir denklem daha bulabilirsem soruyu bitirebilirim. Çünkü iki bilinmeyen var. İki bilinmeyeni bulmak için mutlaka size iki denklem gerekiyor. Şimdi gelelim buradaki eşitliğe. Kök a kare eksi 4b eşitmiş a artı 1 bölü x1'e. X1'i ben biliyorum 3 bölü 5 diyor. O zaman yerine koyuyorum 3 bölü 5'i. A kare eksi 4b'nin karekökü a artı 5 bölü 3 oldu. Şu karekökler işlem yapmayı engeller. O yüzden karekökleri yok etmeyi oynayın. Hemen iki tarafın da karesini alıyorum. A kare eksi 4b eşittir. Birincinin karesi a kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 10a bölü 3 artı ikincinin karesi 25 bölü 9 geldi. Bakın burada a kareler aynı şartta olduğu için birbirini götürdü. 4b'yi bu tarafa atayım. 25 bölü 9'u da bu tarafa atayım. Eksi 25 bölü 9 eşittir 10a bölü 3 artı 4b oldu. Peki paydalarını da hemen eşitleyelim. Bunu 3 ile bunu 9 ile. Eksi 25 eşittir 30a artı 36b oldu. Tamam, bakın ne demiştim? Bir denklem daha bulabilirseniz bu soruyu bitirebilirsiniz ki o denklemi de buldum. Şimdi yapacağım şey bunları alt alta yazıp bir tane bilinmeyeni yok edip soruyu bitirmek. Hemen bu denklemi bunun altına yazıyorum. 30a artı 36b eşittir eksi 25'miş. Buradan a'ları götürmek için bu denklemi eksi 2 ile genişletip topluyorum. A'lar birbirini götürüyor. Buradan şimdi eksi 50b artı 36b ne yapar? Eksi 14b yapar. Buradan da artı 18 eksi 25 daha ne yapar? Eksi 7 yapar. Eksi 14'e de böldüm. B 1 bölü 2'ymiş. Tamam. Hemen 1 bölü 2'yi koydum. A'yı bulacağım. 15a Artı 25 bölü 2 eşittir eksi 9'du. Bunu bu tarafa atalım. 15a eşittir eksi 9 eksi 25 bölü 2 oldu. Paydasını eşitledim. 15a eşittir eksi 18 25 daha 43 bölü 2 yaptı. 15'e de böldüm. Eksi 43 bölü 30'muş a'sı da. A'yı da B'yi de bulduk. Şimdi yapacağım denklemi yazıp köklerini bulmak. X kare eksi 43 bölü 30 x artı 1 bölü 2'ymiş benim denklemim. Hemen bunun da paydalarını 30'da eşitliyorum. Bunu 30'da bunu 15'te çarpıyorum. 30x kare eksi 43x artı 15 eşittir 0 oldu. Çarpanları ayırıyorum. 6x 5x. Bunu da 5'e 3 diye ayırıyorum. Bakın çarp biraz çarpıp toplayın. 25, 18 daha 43 yapıyor. Ama eksi 43 yapması için ikisi de eksi. O zaman 6x eksi 5'e 5x eksi 3 diye çarpanlara ayrıldı. 6x eksi 5 eşittir 0'dan x bir 5 bölü 6 geldi. Bir de 5x eksi 3 eşittir 0'dan da x 3 bölü 5 geldi. Yalnız 3 bölü 5'i vermişti bana, hatırlayın. O zaman diğer kök 5 bölü 6'ymış ve C de diğer köktü. Yine hatırlayın. O zaman cevap 5 bölü 6 olacaktı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey düşünmeden verilenleri dan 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 yerine yazıp oluşan denklemleri ben nasıl çözerim diye düşündüm. Oturup kalem oynatmadan ya bu sorudaki o gizli anlam nedir, gizli bilinmeyen, gizli özellik, kimsenin göremediği şeyi görmemizi isteyen bu soru nedir diye düşünmüyorum. Bana verilenleri güzelce uyguluyorum. Bu çözümlere ben kaba kuvvet çözümler diyorum. Hani ince olmuyorlar yani, baksanıza bir sayfa işlem yaptık. Ha, çözdük mü? Çözdük. Bir neti aldık mı? Aldık. Ben ona bakarım. Sonuçta nasıl bir sınava giriyorsunuz? Doğru dairenin karalanıp karalanmadığını test eden optikte bir sınava giriyorsunuz. Yani nasıl çözdüğünüzün hiçbir önemi yok. O yüzden kanalda bir sürü test teknikleri, videoları, kısa videoları yayınlıyorum. Önemli olan çözmeniz. 3 saatiniz var AYT'de. En sona bırakırsın bu soruyu. Tamam hadi bakalım bunu başlayayım çözmeyi diye dan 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 çözersin. Yalnız yaparken de çok yavaş yapın. Çünkü işlem hatası yapmamanız gerekiyor. Uzun olduğunu anladınız. Bu uzun bir soru olacak. O yüzden sakın ha işlem hatası yapmayayım. Yavaş yapayım, bir kere de çıksın diye düşüneceksin. Şimdi bu bizim kaba kuvvet ilk çözümümüzdü. Şimdi geçelim ince çok güzel ikinci çözüm yolumuza. Şimdi ikinci çözümü daha iyi anlayın diye ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çarpanları ayırmada tam kare yapma metodu diye bir metot vardır. Bilmiyorum hocalarınız gösterdi ama matematikte çok kullanılan bir metoddur. Özellikle yurt dışında. Tam kare yapma metodu şudur. Mesela size x kare artı 4x eksi 2 diye bir denklem verdi. Buradaki x kare artı 4x'i sadece alıp bu ifadeye bir sayı ekleyerek bunu x artı Bir şeyin parantez karesi yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi önce bir kendiniz düşünün, ezber olmasın. Bakın bu bunun açılmış hali, doğru mu? Bu kareleri açmayı siz biliyorsunuz. Nasıl açılır? Birincinin karesi. Tamam, x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. O zaman birinci ile ikinciyi çarpacağım. İki katını aldığım zaman 4x gelecek. O zaman buradaki sayıyı tahmin edebildiniz mi? Kaç olacak? Tabii ki 2 olacak. Yalnız buraya tabii 2 eklenmez değil mi? En son ikincinin karesi 4'e eklerim, doğru mu? O zaman x kare artı 4x gördüğüm zaman bir 4 eklersem ve 4 çıkarırsam mesela soru değişmesin diye. Burası ne olur? X artı 2'nin parantez karesi halini alır. Tabii şimdi 2 saat her tam kare yapacağınız zaman ya işte bunun birinci ile ikinci çarpımı iki katı ortadakini veriyor diye düşünmenize gerek yok. Anladınız değil mi nereden geldiğini? Şimdi ezber, yararlı ezber yapacağız. Hemen bir siliyorum. Gençler tam kare yapacağınız zaman şu ortadaki sayının yarısının karesini sağa ekleyin. Yani 4'ün yarısı 2, karesi 4. Yani soru değişmesin diye bir de eksi 4 ekleyeceksin. Mesela a kare eksi 6a var. Tam kare yapacaksın sen bunu. Hemen yarısı bunun kaç? 3. Karesi 9. 3'ün karesi 9. Soru değişmesin diye bir de eksi 9 yazacaksın. Mesela b kare artı 10m. Bunu tam kare yapman gerekti. O zaman ne yapacaksın? Hemen yarısı 5. 5'in karesi 25 ekleyip çıkaracaksın. Eminim herkes anlamıştır, doğru mu? O zaman neymiş? Yarısının karesini yanına ekliyorum. Bu tam kare yapma metodu çok farklı alanlarda kullanılabilir. Mesela burada ikinci dereceden denklemin köklerini bulalım. Normalde bize ne öğretiliyor? X1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a değil mi? Hani oradaki formüller öğretiliyor. Ama tam kare yaparak da bulabilirsiniz. Zaten bunun kökleri aslında tam kare yapılarak bulunuyor. Ama bizim müfredatta ezber formül olarak veriliyor. Hemen x kare artı 4x. Ne dersem tam kare olacak demin yaptık zaten. Yarısı 2, karesi 4. Soru değişmesin diye bir de eksi 4 koyuyorum. Bir de burada eksi 2'si var. Eşittir 0'mış. Bu x artı 2'nin artık parantez karesi oldu. Eksi 6 eşittir 0 oldu. O zaman x artı 2'nin karesi eşittir 6. Buradan da karekök alırsam bu arkadaş mutlak değerde çıkacaktır. Eşittir kök 6. X artı 2 eşittir bir kök 6. Bir de x artı 2 eşittir eksi kök 6 olacaktır. O zaman x eşittir kök 6 eksi 2. Bir de x eşittir eksi kök 6 eksi 2 diye bu denklemin köklerini formül yapmadan da bulabilirsiniz. Mesela böyle bir fonksiyon sorusu. Size bir fonksiyon verilmiş, tanım kümesi verilmiş, f'in birebir ve örten olduğu verilmiş. Niye? Tersinin de bir fonksiyon olduğunu söylüyor. F'in tersini sormuş. Şimdi fonksiyon tersi nasıl alınır? X kare artı 2x eksi 3 eşittir y dersin ve buradaki x'i yalnız bırakırsın. Şimdi buradaki x öyle kolay yalnız kalmaz gençler. Hiçbir 4 işlemle bu x'i yalnız bırakamazsınız. Ne yapmanız lazım?
Hemen bu iki ifadeyi bir tam kare yapmanız lazım. Şimdi yarısının karesini ekliyorum. Yarısı 1, 1'in karesi 1. Soru değişmesin diye bir de eksi 1 diyorum. Bir de burada eksi 3'ü var. Dikkat et, eşittir y'ymiş. Tamam, burası ne oldu şimdi? X artı 1'in karesi haline geldi. Burası da eksi 4. Dikkat et. O zaman x artı 1'in karesi eşittir y artı 4'müş. Karekökünü aldım, karekökünü aldım. Bu mutlak değerde çıktı. Eşittir y artı 4. Peki mutlak değeri açmam lazım ama denklem değil bu fonksiyon. Artılı eksili açamazsınız. Burada bize ne verilmiş? Tanım kümesi verilmiş. Tanım kümesi nedir? X'e koyabileceğin sayıları gösterir. X eksi sonsuzla eksi 3 arasında değerler alabiliyormuş. O zaman eksi 3 eksi sonsuz arasında değer alıyorsa bu x artı 1 de kesinlikle nedir? Eksidir. Buradaki mutlak değer eksi açılır. Yani eksi karekök y artı 4 olur. Biri de karşıya attığım zaman karekök y artı 4 eksi 1 gelir. X ile de y'yi yerlerini değiştirirsen fonksiyon tersini almış olursun. X artı 4 eksi 1'miş. Gördüğünüz gibi bakın fonksiyonda tam kare yapma metodu. Hatta diskriminant bile tam kare yapma metodundan gelir. Diskriminant nereden geliyor bileniniz var mı? Hep ezberletiyor. Diskriminant, diskriminant. Ben mesela çok isyan etmiştim. Ne bu diskriminant? Tamam, diskriminant sıfırdan büyük olursa farklı iki reel kökü oluyordu. Ne alaka şimdi? Diskriminant ne? Böyle yazıyorlar b kare eksi 4ac. Hemen ikinci dereceden genel bir denklem. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 değil mi? Bunları hemen a'ya bölüyorum. X karenin önünde sayı olmasını istemiyorum. A sıfırdan farklı olduğu için ikinci dereceden denklem sonuçta. X kare artı b bölü ax artı c bölü a eşittir 0 denklemi geliyor. Peki sadece şu ikisini tam kare yapıyorum bakın. B bölü ax artı, şimdi yarısının karesini ekleyeceğim. Bunun yarısı ne yapar? B bölü 2a yapar. Karesi ne yapar? B kare bölü 4a kare yapar. Soru değişmesin diye eksi b kare bölü 4a kare de ekliyorum. Bir de burada neyi var? C bölü a'sı var. Eşittir 0. Burası ne oldu şimdi? X artı b bölü 2a'nın parantez karesi oldu. Bu fazlalıkları da bu tarafa atıyorum. Dikkat et, b kare bölü 4a kare eksi c bölü a geldi. Şurada bir payda eşitliyorum. Bunu 4a ile eşitliyorum. X artı b bölü 2a eşittir b kare eksi 4ac bölü 4a kare oldu. Tabi bunda karesiydi. Şimdi bunu kareköke aldığım zaman tamam, bu mutlak değerde çıkıyor değil mi? X artı b bölü 2a. Bunu ellemiyoruz. Peki burada şu 4a kare a sıfırdan farklı olduğu için 2a diye çıkar. Yukarıda ne kalır gençler? Mucize bakın sanki ayarlanmış. B kare eksi 4ac kalır. O zaman karekökün içi pozitif ise, doğru mu? İçi pozitifse bu mutlak değer farklı iki işaretle açılacak. Artılı eksili. İki tane farklı reel kök gelecektir. Eğer bunun içi sıfırsa x artı b bölü 2a otomatik sıfır olacaktır. Dolayısıyla bunun sadece bir tane kökü olacaktır. O da çift katlı olacaktır. Yani delta sıfırsa. Bunun içi negatifse, şurası da pozitifti hatırlayın. Delta negatifse karekökün içi negatif olur mu? Düşünün x artı b bölü 2a ne oldu?
Kök atıyorum eksi 3 bölü 2a oldu. Şimdi bu reel sayı olmadığı için, karmaşık sayı olduğu için bunun da o zaman deltası negatifse, yani karekökün içi negatifse reel sayılarda bir kökü olmaz. Zaten kökü olsun diye de karmaşık sayılar kümesi inşa edilmiş. Gördüğünüz gibi tam kare yapma metodu çok önemlidir. Ve her zaman öğrencilerime şunu derim. Bir soruda her şeyi denedin, en son bir tam kare metodunu dene. Çıkmazsa boş geçersin diyorum. Tamam mı? Siz de öyle düşünün. Baktınız olmadı, işte aldın denklemi, çarpanlara ayırmaya çalıştın, ne bileyim tersini bulmaya çalıştın, bir şeyler yaptın, olmadı değil mi? Tamam, bir de tam kare yapmayı dene, oldu mu? Her zaman son yöntem olarak bunu empoze etmeye çalışıyorum öğrencilerime ve size. Siz de benim öğrencilerimsiniz. Hiçbirinizi görmesem bile yorumlarda konuşuyoruz. Peki hocam çok uzattın, geçelim çözüme diyenler için hemen geçiyorum çözüme. Şimdi x kare artı a x artı b eşittir 0 denklemiydi, hatırla. Ben x kare artı a bölü x'i tam kare yapacağım. Ne yapıyorum? Hemen yarısının karesini ekliyorum. Yani yarısı bu da a bölü 2, karesi a kare bölü 4. Soru değişmesin diye çıkarıyorum. Bir de artı b'si vardı, dikkat et, eşittir 0 oldu. Şimdi burası ne oldu? X artı a bölü 2'nin parantez karesi haline geldi. Peki bu fazlalıkları da bu tarafa atalım. A kare bölü 4 eksi b oldu. Peki karekökü aldım. Karekökü aldım. Bu arkadaş mutlak değerde çıktı. X artı a bölü 2 eşittir. Bunu da paydasını eşitliyorum. A kare eksi 4b bölü 4 oldu karekök. Şu 4'ü de en azından bir çıkaralım. X artı a bölü 2 eşittir karekök a kare eksi 4b bölü 2 oldu. Bu garip denklemde hatırlayın bunu 3 bölü 5 olarak vermişlerdi. O zaman bu karekök a kare eksi 4b'de ne oldu gençler? A artı 5 bölü 3 oldu. Peki bu mutlak değeri 2'ye ayırıyorum. X artı a bölü 2 eşittir karekök bölü 2. Bir de bunun eksilisi. Eksi karekök a kare eksi 4b bölü 2 oldu. Tamam. Bunların da paydasını 2 ile genişletirsem 2x artı a eşittir karekök içinde a kare eksi 4b gelir. A kare eksi 4b'de a artı 5 bölü 3'tü. O zaman bunun yerine a artı 5 bölü 3 yazıyorum. Dikkat et. A'lar birbirini götürdü. 2x eşittir 5 bölü 3 geldi. X de 5 bölü 6 geldi. Bana 3 bölü 5'i vermişti ve 3 bölü 5'ten farklı bir kök bulduğum için doğru cevap Edirne olacaktı. Evet, umarım faydalı olmuşumdur gençlerim size. Umarım harcadığınız vakte değmiştir. Güzel şeyler öğrenmişsinizdir umarım. En değerli varlığınız yani zamanınızı beni dinlemeye ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Güzel çalışın, çok çalışın, verimli çalışın. Çok fazla zamanınız var. Sakın zamana bakmayın. Sonuçta Kasım'da, Aralık'ta sen bir verim alıyorken bir günde, şimdi yapacağın çalışmalarda bir günde 4-5 verim alıyorsun. Dolayısıyla kalan günün 4 ve 5 katı gün varmış gibi düşünebilirsiniz. Niye? Kasım'da çünkü oturuyordun, üslü sayı sorusu çözüyordun, bilmem ne çözüyordun, konu çalışıyordun. Şimdi konular bitti, denemeye çözüyorsun. Deneme çözdükçe eksiklerini kapatıyorsun ve aldığın verim, çalışmadan aldığın verim 4-5 katına çıkıyor.
Dolayısıyla kalan günü en az bir 4 ile çarpın. Tabii verimli ve güzel çalışıyorsanız, hani yatıyorsanız onu bilemem. Ama güzel çalışıyorsanız, deneme analizlerinizi güzel yapıyorsanız kalan günün 4 katı var gibi düşünebilirsiniz. Yani çok vaktiniz var. Sakin olun, rahat olun. Eksiklerinizi kapatın. Güzel deneme analizleri çıkarın. Eksiklerinizi bol bol kapatın gençlerim. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, verimli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.